Herkese merhaba. Çok güzel, tahinli ve böyle sağlıklı bir muhallebi kıvamında bir tarif vereceğim sizlere. Bu tarifi özellikle yapıyorum. Çünkü bu tarifte aynı zamanda bunu böyle eğer tahin çok fazla sevmiyorsanız bunu aynı şekilde koyduğum tahin oranında fıstık ezmesi koyarak bunu değiştirebilirsiniz. Ben bugün tahinli bir tarif deniyor olacağım ve sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi bir tencerem var. Tencereme 500 mililitre kadar laktozsuz bir süt kullandım. Çünkü oldukça az kullanacak olduğumuz doğal tatlandırıcıyı. Laktozsuz sütün de içinden laktozu alınmış olduğu için tatlılık oranı daha yüksek olduğu için de daha tatlı bir tadı sağlıyor. 500 mililitre kadar sütümün içine 4 kaşık yulaf unu koyacağım. Bunun yerine tam buğday unu da kullanabilirsiniz. Kinoa unu da kullanabilirsiniz. Yulaf unumu şöyle kaşık ölçüsüyle 4 yemek kaşığı kadar ocağımın üzerine koymadan sütümün içine koyuyorum. 4 kaşık koydum. Sonrasında ben bunu tatlandırmak için bir hurma suyu kullanacağım. Eğer bal kullanıyorsanız en son, yani piştikten sonra ocağı kaparken ekleyin mutlaka balı tahinle birlikte. Şöyle 3 kaşık kadar, 1, 2 ve 3 kaşık kadar da hurma suyumu koydum. Agaveyle de yapabilirsiniz. Daha önce agaveyle de yaptım ben bu tarifi. Gerçekten çok güzel oldu. Evet. Eğer tatlılık oranı daha fazla olsun istiyorsanız biraz daha koyun. Ne kullanıyorsanız bal vesaire. Çok az böyle bir vanilya özütü koyacağım. 1-2 damla kadar. Kullanmasanız da olur. Zaten tahin veya fıstık ezmesi oldukça baskın tatları olan lezzetleri olduğu için bayağı baskın geliyor ve çok minik bir koku sadece sağlıyor bu vanilya. Ocağa koymadan şöyle bir tel çırpıcıyla telle çırpıyorum. Bunu bu arada bitkisel bir sütle de yapabilirsiniz aynı şekilde. Badem sütü olabilir. İsterseniz yulaf sütüyle de şahane olur. Şöyle iyice karıştırdım. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Orta ısıda açacağım. Şöyle böyle hafif kıvam alana kadar karıştıracağız. Kıvam aldıktan sonra tahinini ekleyeceğiz. Ya da eğer fıstık ezmesi kullanıyorsanız fıstık ezmesini de ekleyebiliriz. Eğer ki diyorsanız bu fıstık ezmeli olan versiyonunu da lütfen paylaşın. Aşağıda yorumlara bırakırsanız onun da bir videosunu çekiyor oluruz. Böyle sürekli karıştırarak altı böyle yanmasın diye sütün sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Evet, böyle bayağı bir kıvam almaya başladı zaten süt. Bu kıvamdayken elimdeki <laughs> çırpma teliyle tahini ekleyip böyle bir iyice karışıp ocağın altını hemen kapatacağım. 5 kaşık kadar tahin ekliyoruz. Evet, şöyle 5 yemek kaşığı kadar. 2, 3, 4, 5. 5 kaşık kadar tahinimi, koska tahinimi ekledim. <laughs> İyice şöyle bir ocağın altı henüz açıkken şöyle iyice bir karıştırdım ve ocağın altını kapatıyorum. İyice çırpmaya devam ediyorum. Şimdi ben bunu aslında bardaklara bölüştürecektim. Fakat bardaklarımın bir kısmı kırıldı ve bir gün önce de bunun soğumuş halini görebilmeniz için iki tane kalan bardağıma onları yapmıştım. O yüzden şöyle tek porsiyonluk böyle plastik kaplarım var. Bunlara koyacağım bunu. Ama bir gün dolapta bekledikten sonraki kıvamını da dün yapmış olduğumdan size göstereceğim. İyice karıştırdık. Şimdi şöyle bir kepçe alıp kabıma döküyorum. Biraz daha dökelim buna. 4 tane yetsin. Bu böyle buzdolabında bekleyince iyice set almış olacak. Göreceksiniz zaten. Nugget hapşırdı. Geliyor şimdi. Yavaş yavaş pıtık pıtık. Şöyle birazcık vuruyorum ki böyle üzerindeki sertleşmeler iyice çöksün, dümdüz olsun üzeri diye. Şöyle birazcık tahin neden oluşur? Susamdan oluşur. O yüzden üzerine görsel amaçlı birazcık susam ekeceğim. Yerken de çok böyle kıtır kıtır keyifli bir tat veriyor. İşte bu kadar basit tahinli muhallebi yapmak. Şimdi dolaptan dün yapmış olduğum tahinli muhallebiyi çıkartacağım ki böyle bir gün bekledikten sonra nasıl bir kıvamı olduğunu görün. Çıkartıp geliyorum ve onu tadıyoruz. Bu da aynısı olduğu için aynı tat, öyle düşünün. Evet, iki bardakta yapmış olduğum tahinimi çıkarttım. Rengi de koyulaştı. Bakın dolapta bekledikten sonra. İkisinin rengi belki kameradan belli oluyor mudur bilmiyorum ama bu oldukça sıvı gibi formda ama puding olacağı belli. Şimdi bir gün bekledikten sonraki kıvamı bu. Hangisini bozsam? Diğerinin fotoğrafını çekeriz çünkü. <laughs> Şunu bozmaya karar verdim. Şöyle bir kıvamı oluyor bakın. Bayağı bu şekilde bir kıvamı oluyor. Daha küçük alayım ki çiğnemem, yutmam 100 yıl sürmesin. Aşırı pratik, hafif, lezzetli bir muhallebi tarifi paylaştım sizlerle. Eğer yaparsanız lütfen Ceylan Aksüt Instagram hesabından fotoğraflarınızı bekliyorum. Fotoğrafları bekliyorum. Eğer bunun böyle fıstık ezmeli versiyonunu falan da görmek isterseniz tarif olarak onu da çekeriz. Aşağı yorumlara bırakırsanız çok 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 memnun olurum. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.